Şimdi öncelikle bizim bu çift bağlaçlar var. Hani Türkçe'de de vardır ya ne, ne de, ne kadar, o kadar bağlaçları gibi düşünün. Almanca'da da keza zaten bu bağlaçlarımız meşhur. B1, B2 kapsamına giriyor. A2 kapsamları da var ama biz bunların bir ya da iki tanesini zaten kısmi olarak diğer konular içerisinde, A2 konuları içerisinde zaten anlattık, belirttik. Şimdi bu arkadaşlar şöyle bağlaç ama diğer bizim bu bahsettiğimiz pozisyon 0, pozisyon 1 ya da yan cümlecik bağlaçları gibi değil. Bunlar bir cümle içerisinde ellerine bir tane öğeyi alıyorlar. Bir cümlenin bir öğesini alıyorlar. O öğe üzerinden anlam türetmeye çalışıyorlar. Bunlardan ilki sowohl nokta nokta als auch kalıbı. Hem hem de. Hem beni seviyor hem de Ayşe'yi seviyor. Hem bize gelmek istemiyor hem de davetiye gönderiyor. Anlamımız bu. Bahsettiğim gibi iki farklı öğeyi birleştirdiği için bu, yani nasıl diyeyim, çifti bağlaç olduğu için bunlar bir öğe üzerinde ilerliyorlar. Bu öğe nesne de olabilir, özne de olabilir, tümleç de olabilir, fiil de olabilir. Fark etmeksizin ilerliyor. Cümleye olumlu bir anlam taşıyor. Şimdi neden bunu özellikle belirtiyorlar? Bazı yapılar cümleye yapıca olumlu, anlamca olumsuzluk katıyor. Birazdan göreceğiz zaten. Sowohl mein Vater als auch meine Mutter arbeiten im Krankenhaus. Hem babam hem de annem hastanede çalışıyor. Şimdi buradaki öğemiz bizim mein Vater. Kaldır sowohl'ü, meine Mutter'ı kalıbını. Bu özneyi aldı. Mein Vater und meine Mutter arbeiten im Krankenhaus. Ve bağlacı gibi düşünün. Çoğulluk oluşturuyor. Birliktelik oluşturduğu için çoğul bağlaç üzerinden gidiyor. Yani onlar üzerinden gidiyor. Sie kalıbı üzerinden. Fiil çekimini de ona göre yapıyor zaten. Ich spreche sowohl Deutsch als auch Englisch. Hem Almanca hem de İngilizce konuşuyorum. Ich spreche sowohl Deutsch als auch Englisch ya da ich spreche Deutsch und Englisch. Şimdi bunu bu şekilde und bağlacıyla da yapabiliriz. Ama sowohl als auch hem biraz daha şeydir, nasıl diyeyim ben size? Biraz daha karizması var. Biraz daha kullanımı daha edebi, daha seviye olarak bir tık üstüdür. Yani atıyorum ki und bağlacına kadar B1, A1 bağlacı olarak gözükse de sowohl daha çok B1'e yatkındır. Er mag sowohl Pizza als auch Pasta. O hem pizzayı hem de makarnayı sever. Buradayken nesne yerini alıyor. Wir gehen sowohl ins Kino als auch ins Theater. Hem sinemaya hem de tiyatroya gidiyoruz. Bizim kültür aktivitelerimiz çok fazla. İkisinde gidiyoruz. İkisine de gidiyoruz.
Bir sonraki bağlaç türümüz entweder nokta nokta oder bağlacı. Ya ya da. Ya benimle geleceksin ya da onunla gideceksin. Seçenek bildirir. İki durumdan biri gerçekleşir. Fiil yine özneye göre çekimlenir. Entweder du kommst mit oder du bleibst zu Hause. Ya bizimle gelirsin ya da evde kalırsın. Cümleyi kuruyoruz. Başına getirdik entweder'ı. Du kommst mit oder. Sen bizimle gelirsin. O da ya da du bleibst zu Hause. Sen evde kalırsın. Du kommst mit, du bleibst zu Hause. Mitkommen zaten birlikte gelmek anlamına geliyor. Birlikte gitmek, birlikte gelmek. Du bleibst zu Hause, sen evde kalırsın. Ne yaptı? Cümleleri yaptı. Entweder du kommst mit. Bizimle gelme. Ya bizimle gelirsin. O da du bleibst zu Hause ya da evde kalırsın. Entweder er ruft an oder er schreibt eine Nachricht. Ya telefon ile arar, telefon edersin ya da mesaj yazarsın. Er ruft an. O telefon eder. Er schreibt eine Nachricht. O bir mesaj yazar. Entweder'ı birinci cümlenin başına, o da ikinci cümlenin başına getirdiğimizde iki cümle arasındaki bağlacı kullandırıyor. Wir fahren entweder nach Berlin oder nach Hamburg. Ya Berlin'e ya da Hamburg'a gidiyoruz. Du kannst entweder Tee oder Kaffee trinken. Ya çay ya da kahve içebilirsin. Du kannst Tee oder Kaffee trinken. Çay veya kahve içebilirsin. Burada ve ya ve ya iki seçenek de zaten o da kalıbında da kullanıyor. Ama burada ya ya da daha karizmatik. Nicht nur nokta nokta sondern auch. Bu auch'ları gördüğümüz yerde zaten D dağlık mevzusu var. Ben de, sen de. Sondern normalde bizim tek başına kullandığımızda ne anlamı vardı? Aksine vardı. Hatırlayın. Nicht so, sondern kalıbı. Sadece değil, aynı zamanda. Sadece benimle değil, aynı zamanda Ayşe ile de çıkıyormuş. İki cümle olumsuz bir beklentiyi kırar. İkinci cümle olumlu olarak eklenir. Olumlu bir anlam taşır. Sie spricht nicht nur Deutsch, virgül, sondern auch Französisch. O sadece Almanca değil, aynı zamanda Fransızca da konuşuyor. Er ist nicht nur nett, virgül, sondern auch intelligent. O sadece kibar değil, aynı zamanda zekidir. Ich habe nicht nur das Buch gelesen, virgül, sondern auch die Übungen gemacht. Sadece kitabı okumadım, aynı zamanda alıştırmaları da yaptım. Wir waren nicht nur in Rom, virgül, sondern auch in Florenz. Sadece Roma'da değil, Floransa'da da bulunduk.
Bir sonraki bağlacımız weder, weder, nokta, noch, ne, ne de. Bu arkadaş olumsuzluk katıyor. Türkçe'de var. Ne seninle gelirim ne de seninle bir daha yemek yerim. Anlam ne? Gelmem de yemek de yemem. Yapıcı olumlu, anlamcı olumsuz. Bir de ne kalıbımız vardı? Buna benzer bir sıfatımız vardı. Zaman zarfı, sıklık zarfımız. Asla. Weder mein Bruder noch meine Schwester kann heute kommen. Ne erkek kardeşim ne de kız kardeşim bugün gelebilir. Zaten bu arkadaş zaten ne yapıyor? Diğerleri gibi öğeyi sıkıştırıyor. Bir öğe üzerinden gidiyor. Nesne ise nesne, özne ise özne, bağlaçsa yüklemse yüklem. Herhangi bir şekilde ya da cümleler üzerinden iki cümle arasında. Ich habe weder Zeit noch Lust. Ne zamanım var ne de isteğim. Kaldırın weder noch bağlacını. Ich habe Zeit, zamanım var. Ich habe Lust, isteğim var. Weder Zeit noch Lust. Ne istek ne zaman. Sie trinkt weder Kaffee noch Tee. O ne kahve ne de çay içer. Weder das Buch noch der Film hat mir gefallen. Ne kitap ne de film hoşuma gider. Bir tanesini yalnız kullan. Der Film und das Film, der Film üzerine gidiyor. Der Film hat mir gefallen. Şimdi burada iki tane öğe kullanıyor, iki tane özne kullanıyor ama tekili indiriyor. Ne o ne de öbürü bireysel olarak konuştuğu için, tekil üzerinden konuştuğu için fiil çekimi genellikle er, sie, es üzerinden gidiyor. Je desto ya da je umso kalıbı. Şimdi desto daha böyle resmi, daha böyle kurumsal bir kullanımı var. Umso ise daha gündelik bir kullanımı var. Ama ikisi de aynı anlama geliyor. Ne kadar o kadar. Ne kadar para o kadar köfte. Ne kadar çok çalışırsan o kadar çok başarısın. Buradaki olayımız zaten biz bunları komparatif süperlatif kısmında görmüştük. Komparatif gelmesi lazım. Yani nedir onun ismi komparatifi Türkçedeki karşılığı? Daha fazla, daha çok, daha sık, daha ne ben size hep bir dahalık mevzusu. Bu yüzden y'den sonra bir sıklık şeyimiz komparatif, desto'dan sonra komparatif geliyor. Je mehr, desto besser. Ne kadar çok, o kadar iyi. Sonra kendisinden ilk y'den sonra gelecek cümle özne yüklem tekamolo kalıbıyla ilerliyor. Du lernst. Virgül bir sonraki cümlemiz ise vurgu ilk cümleye geçtiği için yüklem özne tekamolo olarak ilerliyor. Wirst du. Je mehr du lernst, virgül, desto besser wirst du. Ne kadar çok öğrenirsen o kadar iyi olursun. O zaman kural şu. Je ve desto'dan sonra komparatifler gelir. Y'nin cümlesi komparatif kullanıldıktan sonra özne yüklem. Desto'nun cümlesi yüklem özne olarak devam eder. Bunu aynı şekilde umso olarak da kullanabilirim. Je mehr du lernst, virgül, umso besser wirst du. Aynı anlama gelir. Ne kadar çok öğrenirsen o kadar iyi olursun.
Je früher wir gehen, virgül, desto besser ist es. Ne kadar erken o kadar iyi. Kalıplara bakın. Je desto. Desto besser, je früher. Ne kadar erken o kadar iyi. Wir gehen ist es. Ne kadar erken gidersek o kadar iyi olur. Je länger ich warte, virgül, desto ungeduldiger werde ich. Ne kadar uzun beklersem o kadar sabırsızlanırım. Je länger, desto ungeduldiger. Je mehr, desto gesünder. Ne kadar çok o kadar sağlıklı. Je mehr Sport du machst, virgül, desto gesünder wirst du. Ne kadar çok spor yaparsan o kadar sağlıklı olursun. Einerseits nokta andererseits. Bir yandan diğer yandan. Bir yandan bize geliyor, diğer yandan bize eleştiriyor. İki çelişkili durumu veya duyguyu anlatır. Daha çok yazılı Almanca'da görülür. Einerseits will ich Urlaub machen, virgül, andererseits muss ich arbeiten. Dikkat edin, iki cümlede de yüklem özne tekamülü, yüklem özne tekamülü olarak ilerliyor. Bir yandan tatil yapmak istiyorum, diğer yandan çalışmak zorundayım. Einerseits finde ich das interessant, andererseits ist es kompliziert. Bir yandan bunu ilginç buluyorum ama diğer yandan karmaşık. Einerseits mag ich das Wetter hier, andererseits ist es oft zu kalt. Bir yandan buranın havasını seviyorum ama diğer yandan burası çok soğuk. Einerseits ist er freundlich, virgül, andererseits ist ein bisschen arrogant. Bir yandan o arkadaş canlısı ama diğer yandan biraz kibirli. Kalıpları kullanıyoruz. Arkasından yüklem özne tekamülü, yüklem özne tekamülü şeklinde ilerliyor.